Step Back'in dördüncü bölümünde sizlerle birlikteyiz. N B A konuşmaya devam ediyoruz. Ben Efe Yamanlar, Özer Çeliksüngü ile birlikte yine N B A'de playoff'ları değerlendirmeye devam edeceğiz. Özer, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, şimdi aslında ilk seriden başlayacağız. Ee, Sacramento Kings ve Golden State Warriors serisinden başlayacağız. Ve sana bir soru sormak istiyorum programımızın başında. Beni hiç bugüne kadar kötü konuşurken gördün mü?
<laughs> Yok abi, görmedim.
Görmedim ama bugün göreceksin çünkü e, Draymond Green olayında birkaç söyleyecek şeyim olacak. Topu sana atarken önce sağ içinden başlayalım, sonra sağ dışına göre.
Abi çok benim şu anda ilgimi kabarttın, o yüzden sağ dışından başlayalım. Draymond Green'le başlayalım. Hatta sahne senin.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Kendi e, izlediğim zamanlarda da N B A'yi kendi izlediğim dönemi de düşünüyorum. Genel tüm N B A tarihini de düşünüyorum. Ya bu kadar fütursuz başka bir ikinci isim. Bir Ron Artest'i sayarım. Ee, belki Dennis Rodman da olabilir ama yani artık milletin canına kastedecek noktaya gelecek. Çünkü ben buna böyle bakıyorum ki o haberi de vereyim. Sabonis'in göğsünde bir ezilme var. Üçüncü maçta olmama şansı varmış.
Evet.
Ee, Draymond Green kesin yok üçüncü maçta. Cezayı aldı. Yani e, pozisyon da zaten ekranda geliyor şu an. E, ayağına sarılmış olabilir Sabonis, tamam mı? Atarsın kendini yere. Hızlı hücumu kestiği için rakibe bir sportmenlik dışı çalarlar. Konu kapanır ya da flagrant çalar. Geçer gider. Ama yani artık ayağınla da adamın göğsüne de basmazsın ya.
Ya Draymond Green'in gerçekten Efe artık hani bu vukuatlarını anlamak veya anlamlandırmak mümkün değil. Yani söylediğin gibi orada bir suçlu ve bir masum kişi yok.
Hı hı.
Hani orada hani Domantas Sabonis de gerçekten Draymond Green'in ayağına sarılıyor.
Evet.
Fakat hani işte Draymond Green burada bunu hakeme satmaktansa bunu daha çok hani karşı tarafa bir zulüm uygulamak için bir fırsat olarak gördü ve yani gerçekten Amerikan güreşindeki finisher hareketlerinden birini yaptı ya. Yani evet hani gerçekten hani Converse yazısının şeyi çıktı yani.
Ko yazısı çıktı ya ekranda.
Domantas Sabonis'in şu an kaburgasında olabilir yani. Hani harbiden adamın üstüne bastı, çiğnedi adamı yani. İnanılır gibi değil. Hani ya biliyorsun işte sabah geldik seninle bunu konuşuyorduk ofiste de. Hani işte Can'ın zaten bir yorumu oldu ki bilirsin yani Can da bizim <laughs> kibarlığıyla meşhur bir arkadaşımızdır. Yani o bile hani hepimizin affına sığınaraktan açtı ağzını, yumdu gözünü. Hani hakikaten anlaşılır gibi değil. Zaten N B A'de yani ona bu cezayı verirken artık onu biraz geçmişteki tavırlarından ötürü de cezalandırmak istediler. Yani bu cezayı belki sadece yaptığı hareket üzerinden değil, onun geçmişteki hal ve hareketlerinin de bir birleşimi olarak tanımladılar. Çünkü Clippers Suns maçın üçüncü çeyreğine doğru haber geldi N B A'in P R'ından ve Joe Dumars'ın işte hani imzası altında yapılan açıklamada geçmişteki tavırlarının da bir toplamı olarak ona bu cezanın verildiği söylendi ve yani serinin bulunduğu durumda Draymond Green'in bir maç kaçırması gerçekten çok kritik.
Evet. Hı hı. Zaten herhalde e, tarihin en çok e, spor şey teknik faul olan oyuncularından biridir. Yani o listeye kesin vardır yani.
Ya o yön kariyeri bitirdiğinde yani birinci Rasheed Wallace, orada tam rakamı hatırlamamakla beraber Rasheed Wallace.
Evet.
Buradan da zaten bütün Portland ve Detroit ailesine selam olsun. Herkes bu e, istatistikle gurur duyuyordur o taraflarda.
Bak bir parantez açayım ya. Rasheed Wallace o da böyle çok e, konuşan, çok işte dirsek atan, rakibini tahrik eden bir isimdi ama benim böyle birebir bu kadar sert hatırladığım muhakkak yapmıştır, kesin yapmıştır da benim ilk aklıma gelmedi mesela böyle bir sert bir müdahalesi.
Tabii canım. Yani Joe, yani şey Rasheed Wallace biraz daha hani konuşması ve çirkefliğiyle meşhur. Draymond Green'in hani hakikaten karşısındakini incitmeye odaklı bir yanı var.
Hı hı.
Yani bu böyle ne bileyim mesela Rasheed Wallace'tan alalım seksenler Pistons'a gidelim. Hani işte Bill Laimbeer'lar biraz hani Patrick Mahome'lar kafasında bir şeye geliyor ki hani onlarda bile hani onların döneminde en azından basketbolun kuralları içinde o sertlikler biraz daha izin verilebiliyordu.
Tabii. Kabul ediliyordu.
Hani Draymond Green'in yaptıkları gerçekten akıl mantık dışı bir noktaya geliyor. Yani Steven Adams'a yaptık, yaptığı, attığı tekmeyi zaten hani herkes hatırlar. Şimdi tabii Le- LeBron da yaptı bir şeyler ve bir playoff, yani playoff'ta iki defa teknik faulle maç cezası alan galiba N B A tarihindeki ilk oyuncu oldu Draymond Green.
LeBron da atmıştı bir final serisinde.
Yani tebrik etmek lazım.
Abi işte bak bu bu kadar büyük başarılara sahipsin.
Bu da ona yakışırdı.
Takımın hala başarılı olma şansı var ki sen son şampiyon olarak geliyorsun playoff'a. Önün açık. Sacramento evet ilk maçı inanılmaz oynadı. İkinci maçta bence inanılmaz oynadı. Ama yine de seri halen daha senin e, elinde gibi. Tabii ki de bu bence değişti. Sacramento bence serinin iplerini ortak olarak e, aldı ama ya artık bu kadar başarılısın. Yaş olarak çok ciddi bir yaşın var. Olgunsun, toy e, bir genç çocuk değilsin, bir şey değilsin.
Değilsin.
Ve halen daha bu hareketlere devam ediyorsun. Ee, ve bak iki, bu olayın bence iki tane perdesi var. Bir, sen kendi evindeki en kritik üçüncü maçta, serinin en kritik maçı. Yani verdiğin an seri gitti. Çok büyük ihtimalle gider o seri. Hem burada takımını yalnız bırakıyorsun. Bir ikincisi de kişisel olarak söylüyorum bunu. Ya sezonun başında takım arkadaşını yumrukluyorsun.
Evet.
Sezonun sonunda playoff'ta rakibin gırtlağına basıyorsun. Ya dersin ki rakiple çok hani düşman olarak bakıyor. Artık rekabetin dozunu kaçırıyor dersin. Ya kardeşim sen kendi takım arkadaşına yumruk atmış adamsın. Ve antrenmanda atmış adamsın yani.
Evet.
Ya artık bu, bu fütursuzluğun da bir bu küstahlığın, bana göre bu, bu küstahlık çünkü. Ya bir insanın artık o yerdeki adamın kafasına basabilecek, göğsüne basabilecek bir noktadaysan sen küstahlık yapıyorsun demektir.
Ya bu gerçekten artık ciddi bir acımasızlık seviyesine geliyor. Yani zulüm uyguladı desek yani neredeyse yer, yeri oluyor ve yani Efe söylediğin gibi şimdi serinin çok kritik bir maçına giriyor Golden State Warriors.
Zulüm uyguluyor ya.
Stephen Curry, Klay Thompson, yani Steve Kerr'lü ve Golden State hanedanlık döneminden beri bu takım hiçbir zaman bir playoff serisinde iki sıfır geriye düşmemişti. Şu ana kadar yirmi sekiz tane playoff serisine çıktılar ve bunların hiçbirinde iki sıfır geriye düşmemişlerdi. Tarihlerinde ilk defa iki sıfır geriye düşüyorlar.
Evet, kritik bir nokta.
Bu zaten onlar için kritik bir dönemeç, yeni bir alan ve buraya Draymond Green olmadan giriyorlar. Ve bu sezon baktığımızda Draymond Green'siz çıktıkları maçların Üçte birini kazanabilmişler. Sadece yüzde otuz üçünü kazanabilmişler. Draymond Green şu anda bu takımın asist, blok ve artı eksideki lideri.
Evet.
Yani biz onu her ne kadar eleştirsek de bireysel olarak kötü bir sezon geçirdiğini söylemek pek mümkün değil.
Bu yüzden eleştiriyoruz.
Aynen öyle. Zaten hani kafasız olduğu için eleştiriyoruz aslında yani.
İhanet çünkü bu yani.
Aynen öyle. Aslında çok doğru. İhanet çok iyi bir tanım oluyor burada. Yani şimdi böyle, böyle bir maça çıkacaklar ve Draymond Green ne olursa olsun Sacramento'nun o yani Golden State'i delik deşen hücumuna karşı o takımın en değerli savunmacısı konumunda. Yani kendi kendini oyunun dışına atmış oldu. Ve bu iyiden iyiye yani serinin kaderini değiştirebilecek bir şey oldu. Sanırım yani ilk fire verdiğimiz tahminimiz bu olabilir. İlk burada patladık bile diyebiliriz yani.
Olabilir. Üçüncü maç çok kritik. Bir de yani ikinci maçta sadece bu da değil. Taraftarlarla da diyalog, diyalog girdi.
Tabii.
O çok tehlikeli mesela.
Bence hatta cezanın böyle gelmesinde biraz evet Sabonis'e yaptığı hareketten sonraki tavırlarının da bir etkisi olabilir.
O da çok tehlikeli. Etkisi var mı?
Çünkü Draymond Green olayı büyüttü de büyüttü. İyice üstüne gitti. Ya ben onun da bir etkisi olabileceğini düşünüyorum.
Olabilir.
Yani burada ilk fire vereceğimiz tahmin olabilir dedim. Çünkü üçüncü maç gerçekten çok belirsiz bir hale aldı bence Draymond Green'in olmayışıyla beraber.
Hı hı.
Ama ben yine de yani Golden State'in Golden State Warriors'ı silip at, atmayalım derim. Ne olursa olsun hani ben hala işte şampiyonun yüreğini hafife almayın, biraz o romantizminden yanayım halen.
Bence de bence de. Tabii abi ya. Ya çok romantizmi de değil aslında.
Evet ya tabii gerçekçiliği var onun ama ne olursa olsun dediğim gibi yani bu takım Draymond Green'siz kolay maç kazanamıyor. Kaldı ki bu seride çok da kilit bir rol oynuyordu. Kendi kendisini oyun dışına bıraktı ve bunun gerçekten herhangi bir akla mantığa sığacak yanı yok.
Abi bir de şöyle bir durum da var. Son olarak bu konuyla ilgili şunu söyleyeceğim. Stephen Curry herhalde tarihin en sempatik e, süper yıldızlarından biri.
Hı hı.
Yani e, sevmeyeni muhakkak vardır ama Stephen Curry böyle çok e, hareket, hal ve tavır olarak sevilmeyecek bir karakter değil. Tipi de bence çok tatlı bir de tipi de var.
Evet.
Yani daha böyle masum ama hani masum deyip on senedir de ligi darmadağın etti. O da ayrı konu da.
Bebek yüzlü katil.
Bebek yüzü katil gibi bir şey, evet. Tam öyle o aslında. Ee, ya Golden State o yüzden hiçbir zaman bu kadar büyük bir winner olmasına rağmen negatifi olan bir takım olmamıştı. Yani çünkü mesela zamanının Bulls'u, zamanının Lakers'ı, bana göre San Antonio'su bile sevmeyeni çok olan takım bunlar.
Evet. Ya bence bu tür takımların hep içinde abi bir tane böyle işte anti-hero diyebileceğimiz bir hani zıtta giden karakter oluyor.
Deli oluyor.
Yani işte o dönemlerin San Antonio'sunda mesela Sean Elliott vardı. Yani meşhur işte bu Los Angeles serisindeydi galiba. Ayağının altına işte zıplayan oyuncunun ayağının altına ayak sokmasıyla meşhurdu yine.
Benim ilk röportaj yaptığım insandı.
Yani şimdi oradan gelen bir oyuncu var. İşte bakıyorsun Dennis Rodman var. Yani e, Lakers'ta her ne olursa olsun işte yani Shaquille O'Neal da iyi bir çirkef. Orada Derek Fisher'ın olduğu bir dönem var. Rick Fox'un olduğu bir dönem var. Yani bu takımların her zaman tabii canım Kobe'de ama yani Kobe'ninkisi biraz daha alfalık.
Kobe de bence yani.
Hani Biraz hani işte Derek Fisher'lar falan hani yani Matt Barnes'lar veya hani biraz daha işin pislik yapan taraflarında. Tabii Matt Barnes hani Lakers herhangi bir şampiyonluk kazanmadı ama hani işte şampiyonluk adayı kadroların içindeydi.
Büyük sıkıntılıdır ya Matt Barnes dediğin adam.
Tabii hani o bakımdan olabiliyor ama yani Draymond Green'in bunların hepsinden ayırmak gerekiyor. Yani çünkü yani Draymond Green bunu yaparak karşısındakilere bir zulüm uyguluyor gerçekten ama aynı anda takımına da inanılmaz bir zarar veriyor.
Orada çok fark ediyor işte.
Yani bu maça çıkamayacak ve bu maça çıkamaması otomatikman Golden State Warriors'ın kaderini belirleyebilir. Yani belki bu seri üç sıfır olacak ve oradan bitecek ve biz son Klay Thompson, Stephen Curry ve Draymond Green'i bir arada izlediğimiz playoff'u izleyeceğiz. Çünkü ben yani Draymond Green bu sezonun sonunda free agent ve Golden State Warriors'ın playoff serüveni kısa sürerse, kısa biterse biz onu bir daha Golden State Warriors formasıyla göremeyebiliriz.
Lakers diyorlar. Bana da öyle geliyor. Lakers diyorlar. Lakers demelerinin sebebi de herhalde bu LeBron James'le garip bir aralarında garip bir durum var ya.
Evet. Çok garip bir ilişkileri oldu. Ben hiç memnun değilim bundan doğrusunu söylemek gerekirse.
Ve ben de değilim. Neden değilim? Bu kadar büyük rakip, ya saha dışında arkadaşlık falan olur bu arada. Onu söylemiyorum ama medyanın önünde de sürekli böyle bir kralım kralım
Ya bir LeBron'a, evet LeBron'a bir başkanım ayağı çekiliyor sürekli. Ben bundan ya evet bir şey oluyor hani işte dört yüzlük teşkilatı diyorlar.
bir teşkilat mı var arkada acaba? <laughs> Va-
Yoncası diyelim artık onu. Loncası diyelim onlara pardon hani.
Curry orada değildir bu arada.
Ya Curry'nin bile hani onunla yakınlaşması oldu. Hangi oyuncunun düğünüydü unuttum ama işte hani hep beraber fotoğraf çekilmişler.
Evet evet.
Dört yüzlük diye işaret ediyorlardı.
Bunlar normal bu arada.
Ya tabii anlaşılabilir. Ama hani Draymond Green'inkisi bir tık seviye üste gitti. Bir de hani Draymond Green'in aktif oyuncu olarak podcast yapıyor ve bunu hani orada da bu konuları biraz fazla dile getiriyor. İyiden iyiye hani dil, şey yapıyor, göze batıyor. Ya artık üçüncü maçı kenardan izliyor. Açar podcast'ini, yapar yorumlarını. Ne diyelim yani hani.
Güzel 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 izler diyelim.
Evet, pek anlaşılır bir şey değil ama Warriors'ın işi çok zor.
Bakacağız artık, onları da onlar düşünecek. Biz oturup da buradan düşünemeyeceğiz.
Evet, yani Steve Kerr'ü kara kara düşünecek artık.
<laughs> O zaman Clippers Phoenix Suns diyelim. O seride de durum bir bire geldi. İkinci maç bence biraz daha Phoenix'i hani hayal ettiğimiz gibi olmasa bile hayal ettiğimizi ve bir fragmanını veya bir uzun şeyini izledik. Sekansını izledik.
Evet ya ilginç bir maçtı yine aslında Efe. Yani son yani fark hani biraz maç sonucu biraz şaşır yani yanıltıcı olabilir. Fakat uzun bir süre baş baş başa baş giden bir maçtı.
Evet.
Hatta ikinci periyotta Clippers'ın ufak bir üstünlüğü de vardı. Sonra Golden State, e, affedersin Phoenix Suns geri kapadı. Devin Booker ikinci yarıda büyük bir patlama yarattı. otuz sekiz sayıyla bitirdi maçı. yirmi beşin ikinci yarıda attı zaten sayılarının. Ve yani gerçekten her bir attığı sayıda sonuna kadar Suns'ın ihtiyaç duyduğu sayılardı.
Clippers iyi savunuyor bir de.
Evet.
Clippers, Clippers benim beklediğimden daha iyi savunma yapıyor.
Yani Paul George'un yokluğunda bu kadar iyi savunma yapmalarını bekliyor muyduk? Ben beklemiyordum. Yani burada belki aslında Clippers bile değil. Otomatikman yani Russell Westbrook. Russell Westbrook'un bu kadar iyi savunma yapmasını bekliyor muydun?
Açalım abi parantez oraya.
Yani evet.
Bence o şöyle bir, bak Russell Westbrook, hatta konuyu da öyle bağlayalım. Biz e, Durant'le olan ilişkisini de konuşmak istiyorduk seninle.
Hı hı.
E, Westbrook geçenlerde bir açıklama yaptı. Yani öyle eskisi gibi değiliz. Hani artık o işler geride kaldı. Birbirimize karşı sıkıntılarımız geride kaldı.
Hı hı.
E, işte saha içinde rekabet ediyoruz'a bağladı konuyu.
Yalnız dünkü maçta bir blok var.
Evet.
Yani o, o- onun ben o sıra o kesinlikle tasarlanmış bir şey yani.
Ya Westbrook'u bu seride izlemek çok garip bir deneyim oluyor abi. Hani bence çok özgüvenli oynuyor.
İyi de oynuyor.
Yani mesela Lakers döneminde biraz onun özgüvenini kaybettiğini görmeye başlamıştık ve şu hale gelmişti ya adam hani sen şimdi topu da almıyorsun. Top eline geldiğinde eskiden yaptığın şeyleri denemiyorsun bile. E, savunmada da sürekli eksi yazıyorsun. Şut da sokamıyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Hani buna gelmeye başlamıştı. Ve ben Clippers döneminde de açıkçası bu kadar yani şu an gösterdiği verimi göstereceğine çok inanmıyordum.
Ben de inanmıyordum.
Ama yani burada bence ne etki etti? Bence öncelikle burada Kevin Durant'e karşı oynaması büyük bir faktör. Ne olursa olsun Russell Westbrook Kevin Durant'ten korkmuyor. Çünkü bu iki oyuncu da on dokuz yaşında, on sekiz yaşında beraber oynamaya başladılar. Yani birbirleriyle yıllarca antrenman yaptılar. Birbirlerini tanıyorlar. Bence Westbrook da Durant'i tanımanın verdiği bir bilme, yani e, ne derler, tanınmışlık hissi var. Bunun yarattığı bir konfor var ve sahaya çıktığında da ondan ötürü Kevin Durant'ten korkmuyor. Ve Kevin Durant'i savunabileceğine bence canı gönülden inanıyor. Çünkü bundan önce daha genç çocuklarken belki de onu antrenmanda savunuyordu Oklahoma günlerinde.
Evet.
Ve buradan tanıyor. Bence hatta blokları bile böyle yorumlayabiliriz.
Aynı bloğu bir kere daha yapmıştı.
Çünkü aynen öyle. Brooklyn Lakers maçıydı o zaman da yine benzeri bir blok yapmıştı Kevin Durant'e. Yani Westbrook gerçekten Durant'in ciğerini biliyor desek belki de basketbol envanteri bakımından yeri olabilir yani.
Abi Westbrook'la alakalı, ya Westbrook ve Durant'la alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, iki bin on altı Golden State Oklahoma City serisi.
Hı hı.
Kevin Durant'in herhalde kariyerindeki en kötü serilerden biri.
Evet.
Ve o seriyi Russell Westbrook iyi oynayarak geçirmişti. Westbrook'un bu konudan bile belki de Durant'e karşı bir özgüveni olabilir.
Ya Durant'in gerçekten o seride üç birden üç birden sonra yani Durant'in ciddi bir satışı vardı orada.
Aldı git, gitti çünkü.
Bunu evet.
Sonra direkt takımı sattı yani.
Yani aynen. Sonra zaten durumlar malum. Yani herkes bunu biliyor. Ama ya ben burada bir de hani ya şöyle çok garip geliyor Westbrook. Hani böyle hiç başına geldi mi abi? Ayrılırsınız ve iki taraf için de karlı olandır bu. İki tarafın da yararınadır. Geldi mi başına böyle bir şey?
Geldi.
Benim gelmedi. O yüzden nasıl bir şey bilmiyorum bunu ama hani Westbrook Lakers ilişkisinde ben bunu görüyorum.
Geldi.
Yaradı ya iki tarafa da. Yani Westbrook da Clippers'ta kendisine yeni bir benlik buldu ve bunun üzerinden çok iyi ilerliyor.
Bence de iyi.
Lakers oradan aldığı oyuncularla yani takımın çehresini değiştirmeye başardı. Hedefledikleri şey de buydu. O bakımdan çok farklı oldular.
Çünkü takımda takımda Lakers kadar konuşan daha fazla lider yok.
Yaradı.
Ya Kawhi Leonard falan çok konuşan isimler değil yani.
Tabii. O, yani Kawhi sessiz bir lider. Paul George da benzeri şekilde. Orada Westbrook'un bu hali Clippers'ın ihtiyaç duyduğu türden bir şeydi ama biz zaten bunu seninle o dönemde söylüyorduk. Yani e, belki karakter olarak bu böyle bir ihtiyaç olabilir ama Westbrook'un oyun tipi bu takıma çok monte edilebilir gibi durmuyordu.
Hı hı.
Çünkü Westbrook eskisi kadar potaya gitmeyi de bırakmıştı. Ama şimdi o durum çok tersine döndü. Yani Westbrook çok daha akıllı seçiyor. Bu maçı yani yüzde elli yedi saha içi isabetiyle yirmi üç sayıda bitirdi. Kaldı ki hani yüzdesinden bağımsız belki burada konuşmak gerekiyor. Çünkü Westbrook maçta yine yani maçın kaybında bu sefer önemli bir faktör oldu. Her ne kadar saha içi yüzdeleri güzel gözükse de son periyotta kötü top kayıpları yaptı.
Evet.
Onu durduramıyor ya.
Ya evet ama ne olursa olsun işte burada kendisini işe yarar kılmayı başardı. Yani şu an şunu diyemiyoruz. Westbrook'u bu takımdan çekin ve bu takım daha iyi olur diyemiyoruz.
Yok, en büyük fark o.
Ya gerçekten buraya bir değer katıyor ve bu inanılmaz bir şey. Yani hiç beklediğim bir şey değildi.
İşte mesela şöyle bir durum var. Orada en çok kattığı şey bence yırtıcılık. Çünkü dediğim gibi Kawhi Leonard oyunla birlikte yırtıyor rakibi.
Evet.
Paul George oyunla birlikte yırtıyor rakibi ve zaten orada başka bir isim de kalmıyor. Westbrook oradaki en yırtıcı isim. Psikolojik olarak, alfalık olarak ve bence bu yüzden de performansı bir tık öne çıktı.
Evet.
Çıktı yani, çıkarttılar.
Haklısın. Ya katılıyorum bu dediğine. Bir de hani şu var. Westbrook yırtıcıdır ama bir, aynı zamanda da pervasızdır. Hani o yanını bence şu anda bu seri özelinde güzel dizginliyor.
Evet.
Ama dediğimiz gibi yani şu anda seride durum bir bir. Yani önlerinde uzun bir mücadele var. Paul George'dan da mahrumlar. Yani Westbrook'un bunu gelecek diğer maçlarda da yani Clippers'ın kazanması için yapması gerekecek ve yaparken de bu top kayıplarını öyle ya da böyle biraz daha kabul edilebilir sınırlara çekmesi gerekecek. Çünkü son periyotta gerçekten yani maçın çok kırılma noktalarında önemli toplar kaybetti ve geri dönüşlerinde hep Devin Booker onları cezalandırdı.
Şimdi ben bu serinin sonunda şunu söyleyeyim. Ben dört bir demiştim. Ben hala dört bir devam eder diyorum.
Evet, ben de dört bir demiştim.
Sen?
Ya ben de hala değiştirme taraftarı değilim. Ama yani bir yandan da Kawhi Leonard, Kevin Durant'i izliyoruz ya. Yani yediye gitsin, dokuza gitsin izlerim yani abi.
Çok iyi.
Hani inanılmaz bir resital ya. Bir yandan da düşünüyorsun abi. Ya biz bize yıllardır bir Kevin Durant, Kawhi Leonard playoff çarpışması vaat edilmiş, vaat ediliyordu ve biz bunu hep bir şekilde kaçırdık. Yani işte e, playoff'larda Oklahoma'nın final yaptığı sezon ilk eşleştiklerinde Kawhi daha kendisini star olarak palazlan, yani tam olarak o süperstar şeyine gelmemişti.
Tabii. Yoktu.
E, ondan sonra Golden State serisine bakıyorsun. Zaza Pachulia'nın işte meşhur pozisyonu. Kawhi Leonard orada birinci maçtan sonra sakatlandı. Yine orada da bir araya gelemediler. Toronto Golden State finaline bakıyorsun. Durant sakattı. Yani biz bu iki oyuncuyu gerçekten tam randımanlı bir türlü izleyemedik. Yani böyle süperstarlıklarının zirvesinde playoff'ta birbirleriyle hani korakor mücadele ediyorlar. Şimdi tam olarak onu izliyoruz ve gerçekten mükemmel bir basketbol nirvanası bu.
Büyük düello. Evet, bu seriyi de geçelim. O zaman şimdi üç tane daha serimiz var. Bunları daha kısa konuşacağız. Ee, New York Knicks, Cleveland Cavaliers'a devam edebiliriz.
Evet ya bence Cleveland çok ihtiyaç duyduğu bir galibiyet aldı.
Kaos başladı.
Yani şu bakımdan çok ihtiyaç duydukları bir şeydi. İlk maçı kaybettikten sonra kendi evlerinde bir özgüven kaybı yaşayabilirlerdi. Yani bu maçta gerçekten çıktılar ve Knicks'in ağzının ortasına oturttular yumruğu. <laughs> Yani ama buna ihtiyaçları vardı yani. Biraz deyim hani jargon sert gelmiş olsa da evet ki yani Cavs'in ihtiyaç duyduğu şey buydu.
Göstermeleri gerekiyorlardı.
Keza Darius Garland tam olarak bunu yaptı. Ben de mutluyum. X faktör olarak onu söylemiştim. Çünkü tam hani aslında bunu söylerken sebeplendirdiğim temeller üzerine gitti Darius Garland. Yani onun topla olan yaratıcılığına, onun zorlamalarına, yani pozisyon üretmesine, Mitchell'ın üzerinden o yükü almasına ve Knicks savunmasını biraz karıştırmasına ihtiyaçları vardı. Darius Garland ilk yarıda yirmi altı sayı attı ve bütün Knicks takımından ilk yarıda daha fazla faul, faul çizgisine gitti. Yani kesinlikle öyle.
X faktörü oldu yani.
Yani istediği zaman yani orada maçı değiştirebilen oyuncu olabileceğini gösterdi ve zaten daha ikinci ilk yarıdan Cleveland maçı koparmış oldu. Yani ikinci yarıdan sonra o maç yirmi otuz bandında gitti sürekli. Çok ihtiyaç duydukları bir galibiyetti. Bence tam olarak böyle bir galibiyete ihtiyaçları vardı. Çünkü ilk maçtaki mağlubiyetten sonra Cleveland'ın yeni bir takım olmasıyla beraber işte LeBron'suz uzun zamandır doksan iki doksan üç sezonundan sonra ilk defa playoff'ları doksan iki doksan üç doksan sekiz sezonundan sonra ilk defa playoff'lara gitmeleriyle beraber böyle bir şeye ihtiyaçları vardı. Yani e, o mağlubiyet onlarda bir özgüvensizlik yaratabilirdi çünkü yeni bir alana girmişlerdi. Buna bu şekilde ihtiyaçları vardı. Çok bence değerli bir galibiyet oldu onlar adına. Yani sırf galibiyet değil, tarzıyla beraberdi.
Ben mesela bu seriye ben bu seriye dört iki diyordum. Değiştirmedim ama dört üç olma şansının daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Ya ben de hala günün sonunda Cleveland'ın buradan galip çıkacağını düşünüyorum. Hani bunun devamında da bir yandan yani e, ikinci maçta bence önemli olarak Jalen, Jalen Brunson'la Julius Randle'ın savunmasında da bir değişikliğe gitti J B Bickerstaff. Onlara daha fazla show up yapmaya başladı. Bence bu da çok mantıklı çünkü Cleveland'ın pota altında çok iyi kalecileri var. Aynı anda hem Evan Mobley hem Jarrett Allen'a sahip olmak perimetrede üçlük çizgisinin önünde yırtıcılığınızı arttırmanızı sağlıyor.
Evet.
Çünkü o iki oyuncu sizin arkanızı çok iyi toparlayabilecek isimler. Bence Cleveland bunun farkına vararak e, savunmadaki şemalarını değiştirdiler ve bu Knicks'i gafil avladı ikinci maç özelinde.
Evet, e, burada da seri devam ediyor. Şimdi bana göre ikisinin iki seri daha konuşacağız. dört sıfır bitecek iki seriyi konuşacağız. Ben en azından halen daha en net şekilde e, tercihlerimin doğru çıkacağını düşündüğüm seriler bunlar.
Evet.
Boston Atlanta ve e, Philadelphia Brooklyn Nets. Boston Atlanta ile başlayalım. Yani Atlanta'nın imkanı yok ya. Atlanta bir maç da alamayacak bence.
Ya ben hala o bir maçı ihtimal veriyorum abi.
Ya yok ya, ben izlerken hiç yokmuş gibi geliyor.
Benim ya ben şundan ötürü veriyorum. Aslında dünkü maç, dün geceki maç Atlanta adına iyi, iyi, iyi bir maç olarak başladı.
Hı hı.
İşte e, üçlüklerden iyi girdiler. Üçüncü çeyrekte Dejounte Murray kariyerinin maçını oynadı. yedi üçlük isabeti buldu maçta yanlışım yoksa ve kariyer rekorunu kırdı üçlük isabetiyle ve buna rağmen maç yirmi ile bitti Efe.
Bu kadar ekstraya rağmen ama işte.
Hani ara ara farkın sekizlere kadar düştüğü oldu ama buna rağmen Atlanta orada tam olarak cevap veremedi. Fakat benim buna hala bir maç ihtimali vermemin sebebi, yani senden bir tık daha güvenli oynuyor olmamın sebebi Boston hala tam olarak vitesi playoff'a takamadı.
Boston kendisi çelmeyi takar diyorsun sen.
Evet, aynen öyle. Yani burada Boston kendi kendine çelme takabilir. Bu hala bence ihtimaller dahilinde. Yani ama bir yandan da tabii şunu görüyorsun yani Atlanta bir şeyleri değiştiriyor, farklı şeyler deniyor. Bir yandan maçı Evet yani bir yandan en azından şunu söyleyebiliriz tabii ilk bir ve ikinci maç kıyası.
Mücadele var.
İkinci maç bir tık daha playoff havası verdi.
Evet.
İkinci, ilk maç hani Caddebostan sahil havasındaydı. İkinci maçta biraz daha rekabet vardı.
İlk maç senle ben araya girsek kimse bunlar niye girdi demez yani.
Ya evet gerçekten yani seyir zevki de çok düşüktü.
Çok kötü maçtı gerçekten.
Bu maçta en azından bir, bir tık daha kalite vardı.
Bence genel olarak e, playoff serilerinde N B A'de üçüncü maçlar çok kritik oluyor.
Tabii.
Bu, bu seride de mesela Atlanta'nın kazanabileceği tek maç üçüncü maç. O da evlerindeki ilk maç. Hani öyle bir atmosfer olursa biraz ekstra oynarlarsa bana Kazanırlarsa sadece orada kazanırlarmış gibi geliyor.
Evet.
Eğer kazanamazlarsa dört olur.
Bir yandan da o maçla ilgili de ilginç bir istatistik vereyim. Atlanta maçta sekiz faul atışı kullandı.
Hı hı.
Bu kendi franchise tarihlerinde bir playoff maçında attıkları en az faul atışı denemesi.
Çünkü zor gidiyorlar.
Evet ve hani bir yandan da şunun da bak ilginç bir yanı var. Atlanta'nın on dokuz hücum reboundu var abi. Boston'ın beş. Yani on dört hücum reboundu farkı var yenilen takım lehine ve maç on üç sayıyla bitti. Yani bu kadar fazla hücum reboundu almasına rağmen Atlanta'nın fark yaratamaması aslında bir yandan ne kadar Boston'ın hani siklet olarak onlara ağır geldiğini gösteriyor.
E, savunma
Atlanta ekstraları yapıyor, farklı şeyler deniyor ama yine de maç ona on beşe gidiyor.
Evet, son seri Philadelphia New York Nets bence burada da dört sıfır devam edecek ki e, bence bir önceki programda konuştuğumuzda X faktörlerden bahsetmiştik.
Hı hı.
Ben e, Maxey demiştim.
Evet, burada da seni mutlu edecek bir sonuç geldi gerçekten.
Maxey inanılmaz oynadı. Evet, yani oyn- oynamasına gerek kalmadı çünkü Harden da ilk yarıyı çok kötü oynadı bence.
Yani Harden zaten maçı kötü oynadı yani.
İlk yarıyı daha kötü oynadı yani, onunla eminim.
Evet ve yani şöyle bir şey var. Uzun vadede belki bunu daha iyi konuşuruz ama Harden hiç hali yok gibi gözüküyor abi ya.
Çok işte o korktuğumuz aslında hani korktuğumuz başımıza geldi oluyor yani.
Evet, yani evet. Yani biz hani aynen biz ona böyle bunu yedinci maçta beşinci maçta yapmasını beklerdik. Harden şimdiden şey dedi yani ben aynen playoff modunu erken açıyorum dedi yani hani çok kötü oynuyor gerçekten.
Su koydu.
O Aşil tendonunda yaşadığı problem bence onu birazcık etkiliyor, kötü etkiliyor gerçekten.
<laughs> Etkiliyor.
Ama işte tam olarak bundan ötürü zaten Tyrese Maxey'e ihtiyacı var Philadelphia'nın. Çünkü James Harden'ın yetersiz kalacağı yerleri doldurabilecek yegane isim. Yani Joel Embiid orada yanda, yancı olabilecek, yoldaş olabilecek tek isim Tyrese Maxey ve Brooklyn maçında da aslında bunun altını çok iyi doldurdu. Maçı otuz üç sayıyla bitirdi. Yani zaten playoff kariyer rekoru oldu bir yandan da. Onun böyle bir sürükleyici olmasına özellikle Harden'ın verimsiz kaldığı noktalarda ihtiyacı var Philadelphia'nın.
Evet, bugün e, yine şöyle bir bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş seri konuşmuşuz. Diğer serileri de diğer programlarda konuşmaya devam edeceğiz. Bunlar ikinci maçların oynandığı serilerdi. Özer, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim Efe. Ya bakalım seriler tabii yani ilk maçlardan sonra artık önümüzde biraz daha net bir tablo var. Ama zamanla yani üçüncü maçlarla beraber yani bir iki tarafta deplasmana gittikten sonra o playoff serisi iyice moduna girebilir. Bir de hep meşhur bir deyim vardır hani iki takım da deplasmanda maç kazanmadan playoff serisi başlamaz diye.
<laughs> Evet.
O yüzden şimdi üçe dörde girerken bunu bekleyeceğiz biz de. Bekledikçe de anlatacağız bakalım.
Bakalım neler olacak. Step Back'in bu bölümünü tamamladık. Bir sonraki programa kadar hoşça kalın.